Merhaba arkadaşlar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim kaşık dökmesi. İstediğiniz malzemeyi katarak da yapabilirsiniz. üç adet yumurtayı derince bir kabın içine alıyorum. bir su bardağı evimizdeki klasik bardaklarla yoğurt. Yarım su bardağı sıvı yağ. Karıştırdıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı tuz, şöyle bir su bardağı un, şöyle bir de yarım su bardağı ilave ediyorum. Tatlı kaşığı şöyle kabartma tozu. Öncelikle güzelce bir karıştırayım. Tam bir buçuk su bardağı un kullandım. Şu yarısını da ekleyeyim. Tam bir buçuk, bir buçuktan çok az fazla da ekleyebilirsiniz. Şimdi kıvamını zaten göreceksiniz. Şimdi şöyle bir karıştırayım. Kıvamı gayet iyi. Bakarsınız duruma göre gerekirse un ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi içerisine çok az şöyle bir beş altı dilim kadar sucuğu küçük küçük doğradım. İsterseniz sevmiyorsanız sucuk katmayabilirsiniz. iki tane yeşil biberi ince ince doğradım. Çok azıcık da kırmızı biber vardı, onu da ekliyorum. Birazcık da beyaz peyniri ezdim. Dediğim gibi malzemeler isteğe bağlı arkadaşlar. İster sadece peynirli yapın, ister peynir katmayın. Tamamen arzu ettiğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Sade de yapabilirsiniz. İster kaşar koyun sadece. Tamamdır. Kaşık dökmem hazır artık pişirmek için şimdi ocağımın başına geçebilirim. Şöyle uygun bir tencereye ocağımı alıp altını yakıyorum. İçerisine çok olmadan bir miktar sıvı yağ döküyorum. Tavamı ısıtıyorum. Isındıktan sonra iki tane kaşığı şöyle alıyorum. Bir kaşık olacak şekilde alıp döküyorum. Kaşık dökmesi ismi de buradan geliyor zaten.
Şöyle hafif dağıtıyorum ki biraz daha ince olsun. Altını orta ateşte tutuyorum arkadaşlar. Çok yüksekte değil, çok düşükte de değil. Orta ateş gayet iyi. Kızardığını gördüğüm anda çevireceğim. Şöyle biraz ileri itip yağını dökmeye devam edeyim. Bir süre sonra tekrar bitene kadar yağ dökebilirsiniz. Çok aşırı olmadan arkadaşlar. Kaşık dökmesini yapıp bitirdim arkadaşlar. İnanın müthiş güzel olmuş. Şimdi sizlere tabağa alıp için ayrıntıları da göstereceğim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Kahvaltılarınıza müthiş güzel olacaktır. Çok da lezzetli, böyle tam ölçülü bir tarif olmuş.
Mutlaka deneyin arkadaşlar. İçi falan müthiş güzel pişmiş. Hele peynirin verdiği lezzet ayrı bir güzel. Ee, umarım sizler denedikten sonra çok daha güzelini yaparsınız. Birden ona kadar videonun yorum kısmına puanlarınızı bekliyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.